Merhaba, Fırsat Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Yine eğlenceli, neşeli, hediyeli bir video ile karşınızdayım. Bugünkü hediyemiz oyuncak. Şimdi ne yapmanız gerekiyor bu oyuncağı kazanmak için? Öncelikle abone oluyorsunuz. Ardından bu videoda yer alan 23. ürünü doğru bilen ve yorumlarda paylaşan ilk 5 takipçime bu oyuncağı hediye ediyorum. Şimdi 26 Temmuz 2024 BİM resmi kataloğunda çocuklar için oyuncaklar neler hep birlikte bakalım. Mini koordinasyon oyunu var ilk başta 129 lira. Son derece eğlenceli ve oyalayıcıdır bu. Geometrik şekiller 129 lira. El becerilerin ve göz koordinasyonu için çok güzel bu oyuncaklar. Ahşap takçak 99 lira. Oyuncak çıngırak çeşitleri var bebekler için 29,50 lira. Oldukça minik kuzular için bu. Banyoyu sevdiren oyuncaklar var. Onlar da 99 lira. Hem banyo yaparken oynuyor hem de güzel oyuncaklar yüzüyor. Yuvarlama kulesi farklı renklerde 89 lira. Meyve kesme oyuncağı farklı renklerde 89 lira. El becerilerinin, el motor becerilerini geliştiren güzel bir set. Oyun hamuru seti var 150 gramlık 89 lira. Çırt çırtlı etkinlik kitabı 2-4 yaş için 219 lira. Oldukça eğlenceli ve oyalayıcı bir kitap. Oyuncak kurmalı yengeç 249 lira. Hemen ardından peluş uyku arkadaşını ekledim. Çok sevimli gördüğünüz gibi 349 lira. Konuşan Defne bebek oldukça büyük 60 santim diyor boyuna 379 lira. Acaba ne söylüyor Defne bize? Eğlenceli top fırlatan oyuncak çeşitleri 129 lira. Bu arada saymayı unutmayın lütfen 23. ürün oyuncaklı dikenli top 129 lira. Köpük tabancası farklı şekillerde 59 lira. Kamyonlar var farklı çeşitlerde 199 lira. Yine hemen ardından araba çeşitleri vardı. Onu ekledim. Çok minik yaramazlar için 119 lira. Ve oyuncak traktör ekledim hemen ardından 249 lira. Plajda oynayabilecekleri hem kova, kürek hem kamyon 129 lira. Artık kalıplar var, kumdan kalıplar var. Işıklı sesli helikopter farklı renklerde 139 lira. Batman yarış arabası 99 lira. Sürtmeli araba çeşitleri 49 lira.
Karma blok oyuncaklar, farklı şekiller, farklı çeşitlerde oyuncaklar yapabiliyorlar bununla. 99 lira ve 240 parça. Cırt cırtlı raket ve bir adet top 89 lira. Çocuklar çok seviyor bunda oynamayı. Tekerlekli kitaplar farklı çeşitlerde 39,50 lira. Artık kitaplara geçtik. Şekilli stickerlı kitaplar 34,50 lira. Hikaye kitapları farklı çeşitler biraz daha büyük çocuklar için 29,50 lira. İlk kitaplarım serisi 24,50 lira. Ve bir tane daha vardı yine ilk kitaplarım serisinde farklı çeşitlerde, o da 17,50 lira. Şimdi abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyorum hediye için. Siz bu videoyu izlerken ben yeni videolar hazırlıyor olacağım. Yeni hediyeler, yeni videolar sizleri bekliyor olacak. Görüşmek üzere sevgiler.